Merhabalar herkese. Evimizden nasıl şarj ettiğimizi göstereceğiz size. Evimizde bir uzatma kablosuyla 220 voltla bir kablo uzatıyoruz. Sonra verilen bu sarı kablo ile birlikte şarj etmiş oluyoruz. Ne yapıyoruz? Önce onu göstereyim. Aracı açıyoruz. Sonrasında üstte bulunan kısmı açıyoruz. Kapağını. Bunun da koruma kapağını çıkartıyoruz. Ve düz gelecek kısmı düz gelen kısımla eşleştiriyoruz ve bekliyoruz. Yeşil ışık yandığı anda enerjinin geldiğini ve şarj olduğunu söylemiş oluyor. Uzatma kablosunu da şu şekilde birbirine ekliyoruz ve şarjına başlamış oluyor. Sonlandırmak istediğimizde iki yol var. Birincisi uzun yol, içeriden ekrandan ayarladığımız. İkincisi ise kumanda üzerinden yaptığımız bir yol var. Şimdi siz bunu isteseniz de çekemiyorsunuz, çıkaramıyorsunuz. Bir de başka bir videom vardı. Eğer izlerseniz bunun nasıl kilitleneceğini de görmüş olursunuz. Şimdi aracın içine girelim. Uzun yolu bir deneyelim. Aracın içerisinden nasıl şarjımızı sonlandırdığımızı göstermiş olalım. Şu an aracımız hala şarj oluyor. %96 evden şarj oldu. Dün takmıştım. Ve şimdi şarjını sonlandırmak istiyorum. Ekrandan neler yapıyoruz? Ana menüye giriyoruz. EV modumuz var. EV moduna tıkladığımızda şarjı tamamla, onayla dediğimizde şarjımız tamamlanmış oluyor ve ilişiğini kesiyor.